Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, geleceğe, oyun dünyasının geleceğine hepiniz hoş geldiniz. Huzurlarınızda bundan bir yıl kadar öncesinde sizlere anlattığım ve önünün çok açık olduğu, eğer gerekli destek görülür gösterilirse, ülkemizde de düzgün bir internet desteği görürse, internet sağlayıcılarından birisinden iyi bir destek görürse çok çok iyi yerlere geleceğini söylediğimiz GeForce Now Game Plus desteğini arkasına aldı. Turkcell'in oyun servisi Game Plus'ın desteğini arkasına aldı ve artık resmi olarak ülkemizde de var. Şimdi bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Öncelikle Game Plus, Powered by Gameplus GeForce Now'ı sizlere anlatacağım. Ama onları anlatmadan önce bu videonun aşağıdaki açıklamalar kısmında yetkililerin bana vermiş olduğu belli başlı kodlar var. Bu kodlar on beş Mart'a kadar bu kapalı beta çerçevesinde bu sistemi denemenizi sağlayacak. Bu kodları nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Öncelikle aşağıda yirmi kadar kod bulacaksınız. Bu yirmi kod dışında bir seksen kodu da canlı yayında ayrıca sizlere paylaşıyor olacağım. Bilginiz olsun. YouTube'daki canlı yayınları da takip etmeyi ihmal etmeyin. YouTube kanalına abone olmayı ihmal etmeyin efendim. Şimdi yapacağınız tek şey, aşağıdaki açıklama kısmında gördüğünüz kodu şu şekilde aktifleştireceksiniz. Öncelikle yine aşağıda linkini göreceğiniz bu siteye girmek için gameplus nokta com nokta tr adresine giriyorsunuz. Açıklama kısmında linki var. Bu siteye girdiğinizde ekran önünüze gelecek. Burada şu sağ üstte ben giriş yaptığım için Mete Özbey olarak gözüküyorum. Hatta şöyle yapayım. Direkt bu ekran geldiğinizde önünüze kaydol giriş yap diyorsunuz. Eğer bir hesabınız varsa hesabınızı açın. Eğer bir hesabınız yoksa buradan hızlıca giriş yapabilirsiniz. Ben hemen şuradan, zaten bilgim burada vardı. Şifremi girip giriş yapıyorum. Şifremi girip giriş yaptıktan sonra zaten alt planda hangi cihazlar için şu anda kullanabileceğinizi sistem size söylüyor. Zaten arayüzü bir okursanız ne olduğunu da net bir şekilde anlarsınız ama ben ayrıca da anlatacağım. O kodu nereye gireceğinizi gösteriyorum. Şöyle bir ekranı bir büyütmem gerek. Şu anlamda büyütmem gerek. Telefon numaramın gözükmemesi için. Burada isminize tıklıyorsunuz ve profile tıklıyorsunuz. Profile tıkladıktan sonra efendim şöyle bir sayfa gelecek önünüze. Ee, bu ekran gelecek. Siz burada kod aktivasyona tıklayacaksınız ve aşağıda verdiğim kodlardan bir tanesini buraya yazdığınızda kodu aktifleştireceksiniz ve on beş Mart'a kadar geçerli olduğunu sistem size söyleyecek. Bundan sonra menüye dönüyorsunuz. Yani bu sayfaya dönüyorsunuz ve burada bilgisayarınız için kullanacaksanız evinizdeki RAM'i, ekran kartı, işlemcisi, anakartı neymiş hiç önemli değil. Bilgisayarınıza, MacBook'unuz varsa bir MacBook'a ya da Mac cihazınıza, MacBook'lu Mac, Mac cihazınıza, Android cihazınıza ya da Safari web tarayıcısı ki bu beta'da iPhone ve iPad'iniz için indirebileceğiniz, Chromebook için indirebileceğiniz yerlerden bir tanesine tıklıyorsunuz. Artık hangisini kullanacaksanız. Evet, bu şey değil, bu şaka değil.
Mount and Blade iki Bannerlord olsun, Cyberpunk iki bin yetmiş yedi olsun, telefonunuzda bu oyunları oynayabilmenizi sağlıyor bu hizmet size. İsterseniz MacBook'unuzda oynayabilmenizi kolaylığını sağlıyor. Android cihazlarınızda ya da işte iPhone'unuzda, iPad'inizde oynayabilme imkanını sağlıyor. Evet, bu başta şaka gibi gelebilir. Bu böyle hani komik gelebilir ama sistem evet bunu destekleyen, bunu sağlayan bir sistem. Günümüzde biliyorsunuz donanım konusunda özellikle doların alıp başını yürümesi, her ne kadar şu sıralar düşüyor olsa da doların yedi sekiz bantlarını görmesiyle birlikte haliyle ekran kartlarında, anakartlarda, RAM'lerde, bu bilgisayarlarda, işte donanım ko-, tarafında, ekipmanlarda, monitörlerde inanılmaz bir artış oldu. Haliyle insanlar oyun oynamak, yani eğlence, insanların böyle çok büyük külfetler altına girip de yapmaması gereken şeyken maalesef maddi anlamda büyük külfetler altına girip hani eğlence için bile ulan alsam mı almasam mı düşüncesi kafasında, düşüncesinin kafasında doğmasına sebebiyet verdi maalesef son dönemde yaşananlar. İşte GeForce Now ile birlikte, Powered by Gameplus GeForce Now ile birlikte donanımımız çok önemli olmadan eski bilgisayarlarınızla, telefonlarınızla, tabletlerinizle de bu yeni oyunları oynama imkanı sağlıyor. Şeyi biliyorsunuz, hani Blue T V, Netflix, işte, e, Apple T V, H B O'nun servisleri, Disney Plus'lar falan biliyorsunuz. Bunlar aylık ödeme gerektiren, aylık işte on beş, yirmi, otuz lira neyse verip dizileri, filmleri izleyebildiğiniz servis. İşte GeForce Now'da bu servise benzer bir servis, e, mantığında çalışacak. Siz aylık, şu anda fiyatı belli değil ama bir ödeme yapacaksınız buraya. Ve inşallah hani çok böyle yüksek fiyatlar ol-, olmayacağını da tahmin ediyorum, e, istiyorum. İnşallah öyle, öyle de olmaz. E, uygun fiyatlarda herkesin erişebileceği bir şekilde olur. Bu sisteme üye olduktan sonra, ki zaten paketler kısmına geldiğinizde şu anda bir saatlik bir ücretsiz paketin olduğunu, on beş Mart'tan itibaren aktif olacak. Ee, bir de premium paket olduğunu göreceksiniz. Belki ilerleyen süreçte başka paketler de gelecektir. Ee, premium paketin içerisinde standart erişimin, uzatılmış oyun süresinin ve R T X'in, evet yani Nvidia'nın iki bin ve üç bin serisi ekran kartlarındaki, özellikle hani iki bin serisi ekran kartlarıyla hayatımıza giren o R T X teknolojisinin bu sistem içerisinde de olduğunu, e, gördüğünüz bir pakete erişim sağlıyor olacaksınız. Bunu kullanarak eski oyunlardan yeni oyunlara kadar birçok oyunu, bu kütüphanenin desteklediği birçok oyunu oynayacaksınız ki bunlardan bir tanesi mesela işte fena donanım isteyen oyunlardan biri, her ne kadar sıkıntılı çıkmış olsa da Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Yapmanız gereken, ben Windows için indiriyorum. Windows için indir diyorsunuz. Windows için indirdikten sonra yüz altı megabaytlık bir indirme yapıyor. Ee, GeForce Now uygulamasını açıyorsunuz. GeForce Now uygulamasını açtığınızda efendim tekrar burada az önce o Game Plus'a üyelik yaptık ya, e, o üye girişini yaptığımız Game Plus üyeliğimizle burada bir kere daha oturum açıyoruz. Bu sefer uygulama içerisinde oturum açıyoruz.
Uygulama içerisinde oturum açtıktan sonra sistem bize uygulamaya geri dönmemizi söylüyor. Size verdiğim kodlarla siz de göreceksiniz. Sağ üst köşede benim kanalımın ismi olan Easter GamersTV yazıyor. Altında da Premium ibaresini göreceksiniz. Siz de hangi kullanıcı adını oluşturduysanız benim size verdiğim kod ile sizin de o isminizin altında Premium yazacak. Bu premium hesaplar on beş Mart'a kadar, yani bu sistemin ülkemizdeki resmi çıkışına kadar geçerli. Ondan sonra hani sistem hoşunuza gittiyse ki tüm cihazlarınızda deneyin. Yani verdiğim kod sadece tek bir cihaz için değil. Aynı anda bilgisayarda, aynı anda telefonda, tablette, işte dizüstü bilgisayarınızda vesaire her yerde kullanabilirsiniz. Yani bir kod bir cihaz için geçerli değil. E, o, o konuda bir şüpheniz olmasın. Bu sistemi açtıktan sonra bildiğiniz bilmediğiniz birçok oyun ekranınıza gelecek. Belki ilk defa gördüğünüz oyunlar olacak. Belki halihazırda oynamayı çok istediğiniz ama bir türlü oynayamadığınız oyunları göreceksiniz. F P S oyunlardan hikaye tabanlı oyunlara kadar, işte efendime söyleyeyim strateji oyunlarından korku oyunlarına kadar geniş bir kütüphanesi var. Son dönem çıkan oyunlardan bir tanesi olan Assassin's Creed Valhalla'dan, işte sevilen Rainbow Six Siege'e, Rainbow Six Siege'den tutun da Cyberpunk'a kadar birçok oyun var. Mesela şöyle Cyberpunk yazalım. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Şöyle tıkladığınızda e, benimki G O G'dandı. Şöyle yapayım. Mesela Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi şu anda şöyle yapayım da e, kütüphaneme ekledim ben. Şimdi bu sistem yanlış anlaşılmasın. Bu sistem size bedavaya oyun vermiyor arkadaşlar. Siz yine oyunları satın almanız gerekiyor. Bu sistem kullanılabilmesi için bir, en az yirmi beş megabit ve üzeri bir internetinizin olması. İki, kütüphanenin desteklediği oyunlar içerisinde sizin oynamak istediğinizin oyunun olması ve sizin o oyunu daha önce Steam olur, Epic Games Store olur, Uplay olur, bu tarz mecralardan satın olmuş olmanız. Ee, üçüncüsü ise tabii ki böyle bir sisteme erişiminizin olması gerekiyor. Ee, bu üç şartı <laughs> tamamladıktan sonra dilediğiniz gibi oyun oynayabilirsiniz ama insanların aklında şöyle bir şey oluşuyor. Aa, ben GeForce Now üyesi oldum. Ha tamam, tüm oyunları bedava oynayacağım. Böyle bir şey değil. Sahip olduğunuz oyunları donanım ihtiyacı olmadan sizlere, yani gidip de yeni bir ekran kartı almanıza gerek olmadan, yeni bir anakart almanıza gerek olmadan, e, ortalama bir düzeyde, ortalamanın belki biraz altı sistemlerde de oynayabilmenizi, rahatlıkla oynayabilmenizi sağlayacak. Şimdi gidin evinizde, şunu söylüyorum yani telefonda Cyberpunk oynayabiliyorsunuz diyorum. Bence bu e, ne demek istediğimi çok net bir şekilde anlatıyor. E, özellikle merak edilenler bir tanesi F P S oyunlarında, rekabetçi oyunlarda gecikme oluyor mu? Dilerseniz bunu C S ile birlikte bir deneyelim. Şimdi G-, ben Steam'de, e, C S G O'ya sahibim. Steam kütüphanemde C S G O var. E, onun parası neyse ödeyip ben onu satın aldım. E, ve satın aldığınız oyun GeForce Now tarafından destekleniyorsa bunu bu sistem üzerinden oynayabilirsiniz. Çünkü ister istemez biliyorsunuz, şurada hemen bir giriş yapmanız gerekiyor Steam'e.
Hop şöyle. Şöyle bir giriş yapayım hemen. Bana bir kod gelecek. Bu sistem, oyunu almışsınızdır. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi videosunu gördün, yayınlarını izledin, fragmanlarını izledin. Çok hoşuna gitti. Ya da Assassin's Creed Valhalla. Bir tak bir yükledim bilgisayara, çalışmıyor. Diyor ki işte ekran kartın yetmedi. İşte efendim diyor ki ee, adını siz söyleyin. Ha, bu arada hediye için çok teşekkürler. Sallandırırım ben de bundan sonra. Muhammedciğim çok teşekkür ederim. Eee İşte işlemcin yetmedi, anakartın eski falan diye, RAM'in yetmedi diye uyarılar veriyor ya oyunlar. Siz de böyle hani ister istemez boynu bükük oluyorsunuz bir anda. Ulan o kadar para verdik, oynayacaktık, bir zevkimiz vardı. Çok da istiyordum ama iki yüz liralık oyun oynamak için şimdi beş bin liralık donanımı toplayacağım diyorsunuz ya. İşte bunu dememenizi sağlıyor bu sistem. Bakın şu anda ben hiç e, bilgisayarım kaldırır mı kaldırmaz mı derdine düşmeden ne yaptım sevgili dostlarım? GeForce Now üzerinden oyunu açtım. Ve şu anda oyunu ra- rahat bir şekilde ekranlarım önünde görebiliyorum. Şu anda C S G O'ya girdik. Ben direkt öylesine bir maça gireceğim. Hani basit eğlence maçına gireyim, direkt başlatayım. Hani gecikme var mı? Bunu göstereceğim sizlere. <clears throat> Aynı şeyi başka oyunlarda da deneyeceğiz birazdan. Gerçekten ileride donanım anlamında ve oyun konsolları anlamında oyun dünyasının geleceğini değiştirecek bir sistem. Çünkü internet üzerinden, zaten bulut sistemi üzerinden belli desteklenen oyunları rahatlıkla oynamanızı sağlıyor. Zaten Nvidia'nın yeni gelecek oyunlar, iki bin yirmi bir yılı içerisinde çıkacak yeni oyunlarda ve bundan sonraki yıllarda çıkacak oyunlarda da olabildiğince yüzde seksen, yüzde doksan destekleyeceğini. Burada çünkü önemli olan şu arkadaşlar, oyunu yapan firmanın Nvidia ile işbirliği içerisine gitmesi, Game Plus'la işbirliği içerisine gitmesi ve yapımcıyla Nvidia anlaştıktan sonra siz de bu oyuna sahip olduktan sonra istediğiniz gibi oynayabileceksiniz. Bu demek oluyor. Şu anda oyunu oynuyorum. Hani herhangi bir gecikme, bakın ateş ettiğimde herhangi bir gecikme, herhangi bir takılma vesaire, bir görüntüde bir bozulma, hiçbir şey yok.
Ty znowu w policji?
Let's go, haydi bakalım. Şöyle bir iki round oynayayım, ondan sonra oyun değiştireceğim. Ben sadece F P S oyunlarında nasıl gözüktüğünü e, anlatmak istiyorum sizlere. Herhangi bir F P S düşüşü falan görmüyorsunuz. Oldukça...
Да завалитесь!
Tabii bu arada Rus arkadaşlarımız arkadan çıldırmaya devam ediyorlar. Onlar var abi. Onlar hani yani GeForce Now dahi onlara engel olamaz. Kimse onlara engel olamaz. Onlar her yerde hocam. On, tamam, ben de seni takip ediyorum. Takıldım peşine. Bir şey anlatacağım diye oyundan koptum. Bu arada bu haritada da hiç oynamadım daha önce. İlk defa ben genellikle Dust iki oynadığım için ee, aşina olduğum bir harita değil. Ama şunu söyleyeyim, yani bizim burada olayımız hani
Udało się.
Bizim buradaki olayımız genel olarak hani internet problemi yaşıyor, yaşanıyor mu? Bir aksama, bir F P S düşüşü, herhangi bir problem var mı testi ki siz de gözlerinizle gördüğünüz üzere herhangi bir gecikme hiçbir şekilde yok.
No jest, jest. No mówię, udało się, nie? Widzę, że się udało.
Mesela şöyle yapalım.
Tak.
İleri, geri, ileri, geri, sol,
O, ty biegasz shotgunem.
Nie.
Собрались оба.
sağ, sol, sağ. Bak hiç gecikme yok.
Halo, jest już ktoś.
Şu kardeşlerin sesini, şu, şu kardeşlerimizin sesini ben birazdan kapatacağım.
Sam z Polski i spierdalaj.
Biraz daha böyle anırmaya devam ederlerse. Galiba F P S oyunları denenebilecek en, en yanlış tercihle şu an deniyorum.
Белый новобранец.
Hiç silah milah çekmeyeceğim.
А у меня только
Hiç öyle şeylerle işim yok. Hemen hızlıca zaten şu elden sonra başka oyuna da geçeceğim. Aa, siz ne yapıyorsunuz lan? Fotoğraflarını çekmiş olduk.
это А, пацаны, это А.
İyi oldu.
Челы, это А.
Oğlum A F K bunların çoğu zaten. Rahat olun. Aynen. Easy. Kingdom Come Deliverance. Ha, Cyberpunk. Önümüzde Cyberpunk varken Cyberpunk'ı deneyelim. Burada bir şeye dikkat ettireceğim size. Şuradan hemen Cyberpunk'a da giriş yapalım. Oyunları indirmiyor farkındaysanız. Yani Cyberpunk'ın kaç gigabaytlık bir oyun olduğunu biliyorsunuz. Hani elli yüz gigabayt arası bir boyuta sahip ve sistem sizden öyle bir indirme yapmıyor. Öyle bir şey de beklemiyorsunuz. İndirmenin de olmadığı bulut sistemi üzerinden rahatlıkla oyun oynayabildiğiniz bir ortam var şu anda. Ben hemen buraya da bir giriş yapayım. Ee, galiba şöyleydi. Doğru mudur? Yes. Şimdi bir tane kod gelecek. Hemen onu da girelim. İki adımlı güvenlik zımbırtısını hallettiğimize göre. Ben de oyun G O G üzerindeydi. Sizde Cyberpunk Steam üzerinde olabilir. Hiç fark etmez. Zaten sistem size girerken G O G üzerinde mi, Steam üzerinde mi ya da farklı bir platformda mı e, soruyor bunu. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, şu anda oyunu senkron ediyor. Bakın. Bak ben hiç bir şey yapmıyorum. Oyunu senkron etti. Sadece play diyeceğim şimdi. Senkronizasyon bittiğinde. Hop. Yes. Açılıyor oyunumuz. Bak indirme yapmadı ha. Bu arada Cyberpunk benim bilgisayarıma kurulu da değil şu anda. Herhangi bir indirmemiz vesairemiz de yok. Tak diye oyun huzurlarınızda açıldı. Efendim, yılın en çok beklenen oyunlarından bir tanesiydi ama hatalarından dolayı, bug'larından dolayı e, maalesef hani o beklediği çıkışı oyuncular gözünde yapamamış olsa da herkesin bence hani özellikle Türkçe altyazılı, Türkçe arayüze de sahip olmasıyla güzel hikayesiyle deneyimlemesi gerektiğini düşündüğüm bir oyun. E, C D Projekt Red'in oyunu. E, hemen şöyle bir bu ana sahneye geçelim. Buraları çok biliyoruz. Evet, şu anda GeForce Now üzerinden Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi Herhangi bir sistem vesaire gerektirmeden rahatlıkla oynayabiliyorum. Benim save'lerimi falan da senkron ettiği için direktmen save, save'inden de e, devam edebiliyorsunuz oyuna. Hemen devam edelim. Karakter oluşturmakla uğraşmayayım. Şunu biraz şöyle alayım. Heh. on numara sistem çalışıyor. Yani heyecan verici. Gerçekten heyecan verici. Ve gecikmelerin olmadığını görmek, bu kadar hızlı oyun yüklüyor olması vesaire de inanılmaz. Cidden inanılmaz. Acaba oyunun hangi seviye bura? Aa şey. Bu oyunun prolog kısmını geçtikten sonra giren bir ara sahne hatırlarsınız. Hangi şeyi seçerseniz seçin, hikayeyi seçerseniz seçin, oyunun başında bir olay gerçekleştikten sonra oluşturduğunuz karakter ve yan karakterin gözüktüğü bu tarz bir giriş görüyorsunuz.
Chick we're looking for is somewhere in this building.
Çok iyi ya.
Probably crawling with the pendejos that kidnapped her.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Yani on numara çalışan bir sistem var ortada.
Eyes and ears open, all right? Speaking of which, got you a little something.
Şahane.
Militech training shard.
Bakın herhangi bir gecikme şu an. Ulan şöyle göstereceğim.
In case you need to, uh, brush up on your dance moves.
Mouse'u hareket ettiriyorum ve herhangi bir gecikme yok.
Down for some target practice in V R?
Mis. Bir takılma yok. Hiçbir şey yok. Eğitimi geçelim.
Not now, Jackie.
İnip, arabadan inip hızlıca bir hareket etmek istiyorum.
No time. Maybe later.
Sure, sure. Mañana. Mañana.
Let's do this.
Gerçekten heyecan verici. Ee, bu arada önümüzdeki günlerde eskiden oynamadığım ama oynamayı, oynamayı çok istediğim bazı oyunları ve yarım kalan oyunların birçoğunda GeForce Now üzerinden YouTube canlı yayınlarında devam edip bitireceğim.
Elevator, this way.
O canlı yayınlarda da sizlere geri kalan bu kodları dağıtıyor olacağım. Bakın şu anda koşuyorum vesaire, ateş ediyorum, eğilip kalkıyorum, eğil kalk, eğil kalk, herhangi bir gecikme olmadan rahatlıkla GeForce Now üzerinden oynuyorum.
Your move, V.
Görüntü kalitesini görüyorsunuz. Yani ne rahatsız eden bir görüntü kalitesi var, ne bir gecikme var. Her şey on numara gözüküyor. İnanılmaz akıcı bir sistem. Ve siz bunları yapmak için gidip beş bin lira, on bin lira, yirmi bin liralık sistemler toplamak zorunda kalmayacaksınız. Yani belki de bundan sonra bilgisayarlarınızı toplamak yerine bu sistemle birlikte, tabii ki bilgisayar toplayıp toplamamak yine size kalmış bir şey.
Target's Sandra Dorset.
Ama eski sistemlerinizi ufak tefek güncellemeler yaparak ya da ekipmanlar, kulaklıklar, klavyeler, monitörler alarak daha farklı yönlere harcama yapıp
Target's biomon went mute a couple hours back. Suspected abduction. Target could have possibly flatlined already. Not sure you're in time.
We're in time, Bug.
istediğiniz gibi oyunları oynayabileceksiniz.
We.
Belki de donanıma harcayacağınız parayı oyunlar için biriktirip
Sure you're on phone. That'll make you any less part of the squad.
Squad.
oyunları bir oyun oynuyorsanız ayda üç oyun, beş oyun oynayabilme imkanınız olacak
Charming.
Calm the hell down, both of you.
sevgili dostlarım.
I'm scared.
Bu sistem kesinlikle oyun dünyasının geleceğini değiştirecek ve ben inanılmaz heyecanlıyım.
Yeah, Bug. You focus.
Ülkemizde de doğru adımın atılmış olup böylesine bir işbirliğine gidilmiş olması da şahane. Bu da hani e, ülkemizde de oyuna ve oyunculuğa gerekli desteğin ilerleyen süreçte
Looking for twelve thirty-seven. Is that you? Target should be inside, but I got Think you can trip it on your own, V?
Daha da gelişeceğini, daha da önem kazanacağını düşünüyorum. Evet, burası da böyle. Ben fazla oyunlarda vakit kaybetmek istemiyorum. O yüzden hemen hızlıca çıkacağım. Ee, bu oyundan da çıkalım. Hemen arayüzümüze geri dönelim. Yes, G O G'dan çıkabiliriz. G O G'luk bir işimiz kalmadı. Şimdi bir başka oyun deneyelim hızlıca dilerseniz. Bakın burada bir sürü oyun var. Bu arada yani merak ettiğiniz bir oyun varsa ben şeye bakacaktım az önce. Kingdom Come Deliverance. Bu oyun yarım kalmıştı bende. Ee, bu oyunu oynamayı çok istiyorum. Tekrardan yarım kalmıştı. Dövüş sistemi yüzünden oynayamamıştım ama harika bir hikayesi vardı. GeForce Now üzerinden YouTube canlı yayınlarında e, oturup bu oyunu bitireceğim bilginize. E, Powered by Gameplus GeForce Now'la bitirdik deriz. E, canlı yayında oynadık. Kazasız belasız tamamladık deriz bu oyunu da. Şimdi bu oyunu ekrana getirdikten sonra şey kütüphanemizde şu ekrana getirdikten sonra bakın bu oyun da yine benim sistemimde yüklü değil ama benim Steam kütüphanemde daha önceden satın aldığım bir oyun. Buradan Steam'i seçiyorum. Oyna diyorum. Hemen bir bağlantı kuruluyor hocam hızlıca. Steam'le o alışverişler yapılıyor. Yani sende oyun var, tamam dur açıyorum. Yüklemesini yapıyor şu anda sistem. <clears throat> Şeye de gerek kalmayacak. Abi benim hard diskimde yer kalmadı. Sen başka şeylerle doldur kardeşim hard diskini. Gerek yok, oyun aramıyor öyle bir şeyi. Bu sistem öyle bir şey aramıyor. Devasa büyüklükte depolama alanları isteyen oyunlardan bir tanesiydi diye hatırlıyorum. Kingdom Come Deliverance'ı. Kesinlikle bilgisayarımda yüklü değildi. Sistem üzerinde şu an açıldı. Ve Türkçe'de destekleyen, Türkçe altyazıya ve arayüze sahip olan şimdi bu oyunu sizlerle birlikte azıcık deneyimleyeceğiz. Büyük ihtimal e, Steam Cloud save'leri, bulut save'lerini sakladığı için save'lerimi de bulunduruyor olabilir.
Charles the Fourth, King of Bohemia and Holy Roman Emperor.
Buraları geçebiliyorduk diye hatırlıyorum. Hemen şöyle geçeyim. Zamanı geldiğinde gerekirse bu seriye yeniden başlar, hikayesini tekrar görürüz efendim. Evet, şöyle zaten dediğim gibi benim bir save'im varmış. Çünkü eskiden serisini yapıyorduk. Beni takip eden arkadaşlar varsa ben sırf şu dövüş sistemi yüzünden alışamadığım çok lanet bir dövüş sistemi vardı oyunun. Oyundan dolayı bu şahane hikayeli oyunu yarım bırakmıştım. Ama sözüm olsun, bu GeForce Now'la birlikte ben e, oyunu tamamlıyor olacağım. E, bakın oyunla ilgili birkaç şey de neleri yakaladığını da gösteriyor bize sistem. Burada bir turnuva varmış. Abi hiç turnuvayla falan işim yok. Bir saniye. Bu benim hanım mıydı acaba ya? Vardı vallahi, ilişkimiz falan vardı birileriyle arkadaşlar, hatırlıyorum ben de. Çok da şimdi unuttum hikayeyi. Akıcılığı görüyorsunuz. Şöyle.
Herhangi bir donma, herhangi bir gecikme olmadığını görüyorsunuz. Aa evet, buradaki bu çiftlikteki bu hanımefendiyle biz bir yakınlık yaşamıştık, hatırlıyorum ben. Bakın efendim, akıyor. Misler mis akıyor ya. Hatta şöyle oyunun ayarlarına girdiğimizde, dur bakayım ayarlardan neler yapabiliyoruz bir de onlara bakalım. Çözünürlüğü ayarlayabiliyoruz. Ee, H D dokular eğer o şu an oyunda mevcut demiş. Belki de hani, e, ilerleyen süreçte bunlara da desteğe gelir. F P S'ini gösterelim. Evet, F P S'i göstersin. Devam. Şu anda sol üst ekranda kaç F P S aldığımız oyundan görebiliyorsunuz. Buyurun. Şu anda altmış altı F P S, altmış beş altmış altı F P S dolaylarında gidiyor. altmış F P S'te hani altmış F P S üzeri bu şey demek değil. Diğer oyunlarda sabit altmış F P S demek değil bu. altmış F P S üzeri rahatlıkla oyunlarınızı takılmadan oynayabileceğiniz, e, H D çözünürlüklerde, bin seksen çözünürlüklerde, e, gördüğünüz üzere rahatlıkla oyunu oynayabileceğiniz bir sistem var önünüzde. Heh, şu anda kılıcımı çektim. Bak kılıcımı savurmamda, efendim söyleyeyim, bak geri gittim, ileri gittim, geri gittim, ileri gittim, sol, sağ, kılıcımı savuruyorum. Herhangi bir gecikmenin olmadığını rahatlıkla görebiliyorsunuz. on numara bir sistem. Umarım bundan sonraki süreçte özellikle on beş Mart'ta tam çıkışını yaptıktan sonra çok çok daha gelişecek, çok çok daha kullanılabilir ve yaygınlaşır, yaygın, yaygın hale gelmiş olacak. Bundan sonra donanım derdinin kalmadığı, insanların da hani rahatlıkla oyunlara ulaşabildiği, bu oyuncu kütüphanesinin daha da genişlediği bir sistemle karşımızda olmaya devam eder. Ee, GeForce Now. Aşağıdaki açıklamalar kısmındaki kodlardan bir tanesini kullanarak siz de bunu deneyimleyebilirsiniz. Sizler de deneyimlerinizi fotoğraflarınızla birlikte Instagram'dan olur, Twitter'dan olur, Nvidia GeForce T R adresini etiketleyerek ve beni etiketleyerek paylaşmayı ihmal etmeyin. Daha güzel haberlerle de görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim. Şimdilik GeForce Now'dan anlatacaklarım bu kadar.